Kamera arkası yaparsın. Çıkın oradan. Abi senin bilgileri biraz alalım içeri.
Gel bu tarafa genç. Gel gel.
Tamam gel böyle gel.
Gel video çekecek gel.
Gel böyle bu tarafa gel.
Gel bu tarafa.
Böyle tut. Sen bizi çek. Sen al böyle gel bak şimdi gel buraya.
Biraz geri çıkın.
Ya Hacı Baba. Ya Hacı Baba akşam akşam ne reklamı? Tamam biraz sen beni çekeceksin. La Yusuf. Sen ya Hacı Baba. Akşam akşam ne reklamı yapacaksın? Ne oğlum konuşma konuş. Eğer buraya reklam yapmasa içeri nasıl olacak bedavaya? Al bunu çek. Ben şimdi buranın reklamını yapacağım diyeceğim.
Biraz geri gel.
Tamam mı? Tamam böyle şey yapsın. Ama ben görmüyorum, ekibin görmesi lazım.
Abi biraz geriye gel.
İsen bağıra.
Karanlık mı? Biraz gel böyle.
İbani isim de çıkması için de
Işık mı alayım?
Karanlık oluyor.
Işık mı alayım? Neresi? Bir hoş bir yer söyle.
Bir bakın bir dakika, şeye bakın bir dakika.
Abi bak ben nerede koştum bak.
Karanlık oluyor.
Karanlık oluyor.
Bu arkaya hadi sola geç.
Gel.
Havada iyi olmaz mı?
He, gel.
İyi mi?
Gel abla.
Osmanlı'da yazıyor ya.
Abi. Abi.
Abi ya.
Abi.
İyi çekiyor mu?
Tamam abi. O motor kimindir?
Kamera.
Şükür abi beni çekiyor.
He ona bir çektir ya sana.
Adlarını da
Dur ötmesin akşam akşam beynimizi götürmesin. Ensar gel bu tarafa oğlum. Şimdi araba çarpar diye.
Arkadaşlar reklamdayız şu an.
Evet.
Abi.
Kalsın tamam kalsın.
Mustafa abi.
Tamam tamam kalsın kalsın.
Şeker Bey.
Hadi gel.
En sağ.
Sen Osmanlı aman. Ver.
Abi
Hacı Babu. Sen neden bunu gözüken değil mi?
Ha gözüküyor, ha gözüküyor.
Lope. Abını al. Abının reklamı yapacağız hocam. Lope. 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 Hele bunu al. Buranın reklamını yapacağız.
Ya Hacı Baba akşam akşam ne reklamı? O
Hele bir sus. Sen çek reklamı böyle aynen.
Hele üstteki peştemana bak ne alaka?
Ya ha öyle yapacağız. Tamam aynen tamam. Ver gel. Dur şu araba geçsin.
Kralım. Ha motor kalsın.
Osmanlı hamamı alırsan değil mi?
Aha güzel.
Bir dakika açıyı böyle yapacağım. Bir deneme çekimi yapacağım.
He.
Terlikleri çekmedim yani.
He, bir şey olmaz. Terlikleri de alsın.
Tamam.
Alırız abi. Baştan mı?
Bir dakika abi. 3, 2, 1.
Lope. Abını al. Burayı reklam yapacağız.
Ya akşam akşam ne reklam Hacı Baba lo?
Yani bir sus. Reklam yapmazsak içeriye para vereceğiz.
Üstteki peştema ne alaka?
Hele sesi etme lo. Sen çek hadi çek. Burayı reklamını yapacağız. Sen niye anlamıyorsun?
Ya hadi çekeyim 3, 2, 1 kayıt.
Kapat.
Tamam.
Şimdi burayı yap.
Ya bir baştan izlesene onu.
Tamam buraya atıyoruz. Tamam şimdi şeker aynı şeyde sen tut sen tut.
Aynı şekere yere Furkan yeri ayarlasın İban isteyen.
Şey Furkan tutsun. Furkan tutsun bence daha iyi.
Şeker.
Yalnız İban'ı sen geleceksen geliş noktayı da hesapla.
Burada alırsan.
Şeker gel.
Şey şeker.
Bir gel sen.
Bak.
Böyle gel çek oradan. Lan nereden gelecek?
O buradan gelecek, buraya gelecek, buradan.
Buradan gelecek şeker. Git oradan gel. Bak sen çeksin ki aynı kalabalık.
Apo abi bak bak.
He tamam gel.
Aşağıdan
Gel bu tarafa.
He aşağı buradan gel, buradan gel.
yukarıya, aşağıdan gelip o arayüze girsen daha iyi.
Ha buraya gel, ha buraya, ha buraya gelecek.
Tam o motorun arasına girsen daha iyi.
Çok uzak olmasın.
Gelin bu tarafa.
Biliyorum.
Böyle mi geleceksin?
Oradan gelip o arayüze gireceğim.
Oradan gelecek, aradan çıkacak.
Şeker gel oradan böyle bir gel.
Şeker. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ha buradan alacaksın ya. Dur bak sen aldın.
Ben almayacağım, Furkan alsın.
Furkan sen biliyor musun almayı?
Çünkü ben video şey yapan ayarlayamam.
Tamam. Bak. Buradan böyle alacaksın ya bizi böyle.
Tamam abi.
Bak. İbani ne zaman geldi? Tamam İbani ne zaman geldi ya yanıma.
Tamam.
Hop yanaştır ikimize doğru.